Anam bizi höllük ile bezlermiş. İsmin gibi adl olasın adl dermiş.
Ezanı kuşandık, hilali tattık. Aklet dedik, adaleti anlattık. Ezelden ebede yürürken erler, mahkeme hakime mülk değil derler. Mizanı kuşandık, visali tattık. Evet dedik, nesafeti anlattık.
Ebed sonsuzluğa açılan kapı. Haktır hakikatte geçerli tapu. İzanı kuşandık, cemali tattık. Mabet dedik, delaleti anlattık.
Mabetler boşaldı, zulüm çoğaldı. Adalet duygusu hutbede kaldı. Yazanı kuşandık, meali tattık. Sabret dedik, cehalet anlattık.
Domuz eti besmeleyle yenemez. Abdestle kul hakkı temizlenemez. Nazeni kuşandık, helale tattık. Esvet dedik, hıyaneti anlattık.
Adalet, ibadet hakikatte bir. Hakkın sahibine tevzi gerekir. Suzanı kuşandık, o hali tattık. Kesret dedik, rahamet anlattık.
Hırs, kin, arzu, heves, gasp ve tüketim, istikamet hakla, savaş nitekim. Düzeni kuşandık, işgali tattık. Nusret dedik ve haleti anlattık.
Nusret dedik ve halet anlattık.